Şu an Clandras Köprüsü'ndeyim. Bu köprü Uşak ilinin Karahallı ilçesine bağlı bir noktada yer almaktadır. Frigyalılar döneminde yapılan bu köprünün tarihi yaklaşık 2500 yıl öncesine dayanmaktadır. Köprünün aslı aslında bir su kemeriydi. Yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta bulunan Pepuza Antik Kenti'ne su taşıyan kanalların en baş noktasında yer alıyordu. Köprünün kilit taşlarından bir tanesinin oynaması üzerine 2013-2014 yılları arasında bir kısmı restore edilmiştir. Köprünün yanında bulunan elektrik santralinden boşaltılan su beton bir kanal yardımı ile köprünün yanından aşağı doğru dökülmekte ve şelale görüntüsü oluşturmaktadır. Köprünün çevresi mesire alanı haline dönüştürülmüş ve Uşaklılar için şehirden kaçış noktası olmuştur. Şimdi bu köprü ve civarına şöyle bir göz atalım.